Bu gemi gelmez falan diye düşündüğün oluyor mu? Yani hiç öyle.
Yo. Niye gelmesin ki? Gelmeyeceğim dese beklemezdim ama geleceğim dedi. Mesela ben daha önce biri bana gelmeyeceğim dedi. Onu hiç beklemiyorum mesela ama babam geleceğim dedi. Babam beni buradan gelip alacak, sonra biz gideceğiz bilmem ne dedi.
Bugün aşkına dur diyelim ya da gel ellerimi tut buradan gidelim. İsyanım bak sabrını taştı, gözümde bir iki kendini açtı. Sayfalarca sana yazmak istedim, gittim ölümlere geri yok derdim. Ömrümü anlatsam ömür biter, yok oldu geçmiş bak teker teker. Derin bu duygular içinde kaybolan hayatı anlayamazsın bir gün. Karşıma çıkma, çıkarsan ölürsün, bul yeni birini yüzünü güldürsün. Boş koydum kahpe kader üzülsün, düştüm sevdana gitti ömrüm. Yalan, yalan dolanlara sadece güldüm. Küçük çocuktum, elimden tuttun. Önce umut ver sonra unuttun. Bekleme beni bulamazsın, eskilerde kaldın. Anladın mı sen boşsun. Gezersin ortamın edebinde ya da yaklaşma bugün ben biraz hoşum. Nankörlüğünü yüzüne vurmadım hiçbir zaman. Belki de bu yüzden hep kazanırdım. Aşkımı gizlemedim, anlatırdım. Herkesi bilsin, herkes öğrensin. Böyle olacağını hiç düşünmedim. Ömür dedim sana, bir ömür güler miyiz diye. Gönül verdim sana, beni deli gibi seversin diye. Gönlün yılan oldu, ömrün yalan oldu. Cahili de zalimi de, kahpesini kalleşinde. En adisini de, yüreklisini de, sevenini de gördüm. Ömrüm ömrüm. Uçtu gitti sevdaya bu ömrüm. Ben neler gördüm, neler gördüm. Feryadımı duymazsın ölürdüm. Soldurmazdım hani sen gülümdün. Kuş gibi uçtu gitti ömrüm. Kanadımı kırdılar ve ben yine güldüm. Sen mi kaldı, ben mi kaldım boş ver. İz mi kaldı, nem mi kaldı boş ver. Bu gözler güler geçer bir günde. Bir gün oldu ben güldüm anne. Bir gün oldu ben gözyaşlarımı sildim. Sildim ben gözyaşlarımı. Aldın gittin sen ahımı. Neyin hakkını istiyorsun? Çek git ellerini benden uzaklara. Yazık oldu onca yıllarıma. Bir baksana kollarıma kanlar. Karakollara düşürdüğün sevdalar. İfadeler adliyeler hakimler. Kırmızı mavi desen beni dinle.